Cinsel sağlık ile ilgili problemleriniz varsa lütfen bu sorunu ertelemeden sorun ilk ortaya çıktığı anda açık fikirli olarak kendiniz çözüm bulmaya çalışmadan profesyonel birine danışarak yardım alın. İlk olarak başvurularda bizler ne yapıyoruz? Detaylı bir anamnez alıyoruz ve muayene yapıyoruz. Akabinde de hem genel hem de ürojinekolojik açıdan kişileri değerlendiriyoruz. Çünkü sağlık bütüncül bir yaklaşım gerektirmektedir. Sadece bölge bölge ürolojik, jinekolojik veya genel olarak değerlendirmek doğru değildir. Ardından yapılan psikolojik değerlendirmeler, kan, hormon ve infeksiyon tahlilleri sonrasında da kişilerin sorunlarına yönelik olarak tamamen kişiye özel bir planlama ile değerlendiriyoruz. Her bir tedavi yaklaşımı kişiye özel olmalıdır. Çünkü cinsel sağlık yönetimi önemlidir. Başarılı bir çözüm için tedavi uyumu, sabır, anlayış, devamlılık, zaman ayırmak ve iyileşmeyi gerçekten istemek gereklidir.